Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, bilgilendirici videolar çekmeye devam ediyoruz. Şu anda size otobüsleri gösteriyorum arkadaşlar. Burası bir e, gar. Güneydeki arkadaşlar e, otobüslerin isimleri Zoo diye geçiyor. Otobüslerin üzerinde Zoo yazıyor. Ee, şöyle bir devletin bize vermiş olduğu indirimli kart var. Ee, ben bu kart sayesinde e, ulaşım yapıyorum. Bu bulunduğum bölgede trenlere, otobüslere yüzde doksan indirimli biniyorum. Size şöyle bir örnek vermek istiyorum. Mesela şu otobüsle bir yere seyahat ettiğim zaman normalde ücreti iki euro. Fakat ben aylık bunu doldurduğum için ben toplamda otuz günde sadece üç euro ödüyorum. Ya daha doğrusu üç buçuk euro ödüyorum. üç buçuk euro bir ay boyunca bu kartı ücretsiz kullanabiliyorum. Ee, şu kart elimde olduğu anda, aylık doldurmadığım anda da e, altmış beş sent ödüyorum arkadaşlar her seyahat için. Tabii ki örnek veriyorum. E, trene bineceğim. Bindiğim tren e, X bir yerden X bir yere e, örnek veriyorum yirmi bir euro tutuyorsa eğer ben e, şöyle hemen Zoo'nun ofisleri var. E, ofislere gidiyorum. Diyorum ki e, ben X bölgesinden şu bölgeye gideceğim. E, tren bileti dediğim zaman onlar yirmi bir euroyu bana iki buçuk euroya veyahut da yüzde doksan indirim ne kadar tekabül ediyorsa e, ona kesiyor. O fiyata veriyor. E, sizce arkadaşlar e, nasıl? Yani Fransa'nın size sağlamış olduğu ulaşım nasıl? Belki Paris'te, Lyon'da farklı olabilir. Çünkü bizim bu e, Zoo kartımız bu bölgelerde geçmiyor ama e, güneydeki bölgelerde geçiyor. Yani size şöyle sayayım. E, Montpellier, Marseille, e, Menton, Nice, e, bu şehirlerde kullanabiliyorsunuz. Böyle de Zoo'nun e, garları var arkadaşlar. Garlara gidip işlem yaptırabiliyorsunuz. E, size böyle bir bilgilendirici video çekmek istedim. E, otobüsler böyle yanaşıyor. İnsanlar şöyle karşı duraklarda bekliyor. Bu şekilde. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Daha fazla bilgi iste- istiyorsanız eğer lütfen e, altlarına yorum yazın ve sizlerin beğenilerini bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.